Jennifer Lopez'in sahnedeki yatak odası performansı konuşuluyor. Bana da sordular. Gerçekten iğrenç. Yani bizdeki çakmaları da işte bu ablalarını takip ediyorlar. Kadın kimliğinin bu kadar değersizleştiği, bu kadar ayağa düştüğü, anlatabiliyor muyum? Bir dönem olmamıştı, tarih görmedi. Fakat daha acısı ne biliyor musunuz? Gerek bizdeki çakmaların o sahnedeki yeteneksiz ve abes, iğrenç hallerini, gerekse Jennifer Lopez'in gayet profesyonel o muhteşem danslarına yedirdiği bu iğrençlikleri alkışlayanlar, bırak onu, o sahnelerin orada huu diye tempo tutanlar. Gerçekten ne ara bu kadar değersizleştiniz, ne ara bu kadar değerlerinizi kaybettiniz, ne ara bu kadar gerçekten kadın ve erkek kimliğinin üzerine ve değerlerine çıkıp adeta tepinircesine kendinizden geçtiniz.